Trakya Üniversitesi tarafından hayırsever Taş ailesinin desteğiyle hayata geçirilen Zeynep Mustafa Taş Uygulamalı Anaokulu açıldı. Gerçekleşen açılışa Millî Eğitim Bakan Yardımcısı Doktor Nazif Yılmaz, Edirne Valisi Yunus Sezer, AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Trakya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Hatipler, akademisyenler ve davetliler katıldı. Bakan Yardımcısı Yılmaz, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ile okul öncesi eğitimin önemini vurguladı.
Bakanlığımızca okul öncesi programları olarak hazırlanan Türkiye Yüzyılı Maarif modelini de burada aslında bir test etme imkanları da olacak. Çünkü Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle okul öncesinde ilköğretim çağına ve lise çağına aslında yeni bir bakış açısı getirilmeye çalışıldı ve orada kavramlarla çocuklarımızın erdem, değer, eylem modeliyle aslında bir zihin ve gönül birlikteliği sağlanmanın çabası içerisinde olundu. Bunu da hocalarımız, ben inanıyorum ki burada gerçekleştirecekler. Kendi teorileriyle birlikte inşa etmek istedikleri bir bilim çalışmasıyla, bilimsel kuramların desteğiyle birlikte bir uygulamayla Türkiye Yüzyılı Maarif modelini de burada uygulama imkanı olacak.
Vali Sezer, anaokulunun önemli bir hizmet olduğunu, öğrenciler ve öğretmenlerin birlikte uygulamalı eğitimlerde bulunacaklarını ifade etti. Milletvekili Aksal, anaokulun çocukların hayallerini gerçekleştireceği bir eğitim yuvası olduğunu belirtti.
Bugün gerçekten de hem ihtiyaç olan hem çocuklarımızın içerisinde barınacağı, eğitim alacağı hem de onların öğretmenlerinin de bir şekilde uygulamalı eğitimle beraber yetkinlik kazanacağı bir iki anlamlı proje burada birleşmiş durumda. Bu manada gerçekten de çok önemli bir hizmet olduğunu düşünüyorum.
Sadece bir anaokulunun açılışını yapmıyoruz. Geleceğimizin teminatı, sevgili çocuklarımızın içinde eğitim göreceği, ikinci evleri olacağı, inşallah hayallerini gerçekleştireceği bir açılışı gerçekleştiriyoruz.
Burada gerçekleştirdiğimiz proje Bal Peteği projesidir. Yani altıgen plan üzerine gerçekleştirdik. Altıgen planını, bal peteğini hangi kelimelerle anlatsak mutlaka bir şeyler eksik kalacaktır. Ama mutlaka bilirsiniz, bal peteği arıların bir arada işbirliği içerisinde bir seferberlikle çalışmasını sembolize ettiği gibi bal peteği de işbirliğini, çalışkanlığı, dayanışmayı, birlikte hareket etmeyi, dengeyi, uyumu, özveriyi, fedakarlığı da temsil etmektedir.
Arkadaşlar, duyduğunuz arı vızıltısı.